Aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Evet, şu an ormanda tek başımayım. Sadece bir el feneri alıp korku gecesi yapmak. Bir görelim bakalım kimler burada.
Bu arada önümüzdeki hafta sonu yeni bir video gelecek, yeni bir bölgeden. Onun bilgisini size aktarayım dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu orman yaklaşık bir dört beş sene önce benim bir varlık görüp hatta takılıp üstüne koşarken düştüğüm bir bölge. Bakalım. Şimdi ormanın bayağı bir derin kısmına indim. Bir bakalım herhangi bir şey yaşayıp görecek miyiz? Çok kısa bir yayın açmak istedim sizlere. Bu arada kanala yüklediğim son birkaç video çok eski bir videomuz. Ben bazı videoları kanaldan silip yeniden derliyorum. Ee, şu an kanalda olmayan arkadaşlar var çünkü onları e, silip videodan tekrar düzenleyip paylaşıyorum. Oradaki tabii görüntü kalitesi ekipmanlar biraz eski. on sene önceki videolar. Bunun bilgisini vereyim bu yayında. Şimdi zaten kameralar, ışıklar, ses kayıt cihazları vesaire bir sürü cihaz mevcut.
Şu an ses ve görüntüde bir sıkıntı yok sanırım. Eskiden hatırlar mısınız? Gittiğimiz birçok bölgede önce yayın yapardık. Daha sonra kanala yüklerdik. Yeniden belki öyle yaparız. Canlı yayınlar daha mı çok ilginizi çekiyor yoksa daha böyle hani çekim yapıp, yapıp kanala yüklediğimiz videolar mı tercihiniz oluyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Gökyüzü hafif böyle sarı turuncu. Karışık tabii, dolunay esintileri devam ediyor. Büyük ışığı yanıma almadım. El feneriyle biraz daha böyle ürkütücü olmasını istedim. Hem kendi adıma hem sizler için. Tabii sizler biraz daha görmek istiyorsunuz şehri ama böyle biraz daha heyecan verici oluyor. Evet. Omma Okan Kılıç Paranormal takipçileri, sizlere uzun bir aradan sonra çok kısa bir yayın yapmak istedim. Bu canlı yayında sizlerle birlikte buluştuk. Ufak da olsa bir ambiyans oluşturduk.
Merhaba Songül Hanım, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Evet. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi selamlıyorum. Kanaldaki videolarımızı izleyip destek olun lütfen. Çok eski kaliteli videolarımız var. Funda Damar, hoş geldin. Devra, Knice, selam. Hoş geldiniz. Yeni abone olan izleyicilerimiz eski videolarımıza baksın. Çok etkili videolarımız var. Zaman zaman çok büyük olaylara yerlere gidiyoruz. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olasın Muhammed. Çok sevgiler. Bir sonraki yayında görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.